Değerli tüketiciler, şu an Bağlıca'da bir tüketicimizin evindeyiz ama gerçekten ben bu tüketicimi takdir etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi müstakil villasını tayin sebebiyle gördüğünüz gibi kiraya veriyor ama kiraya vermeden önce kombimizin tesisat, petek ve kombi bakımını genel olarak dört dörtlük yaptırıp en azından yarın bir gün kiracım kombi ısıtmıyor, yanmıyor, petekler ısınmıyor diye demeyecek. Gene tüketicimizin evine kimyasal ilaç kullanmadan, motor kullanmadan geldik. Şimdi buradan nasıl çamurlu suyumuzun çıktığını kendiniz göreceksiniz ve özellikle de bu video ile ilgili bende bazı dalga geçen böyle bir sahtekarlar var. Yok kalpol kullanıyormuş, yok majezik kullanıyormuş. Biz hiçbir şekilde ilaç kullanmıyoruz. Bizim anlattığımız espri mizansel tadında tüketicimizin kapalı olan gözünü açıp cebindeki paraların çalınmasını engellemek. Bakın, buna kullandığımız ilaç Fatih Bank'ın ilacı. Şimdi bu çamurlu su nereden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi beraber bir izleyelim. Beraber şöyle güzelce nasıl bir çamurlu su akıyor. İçine de bir bakalım çamurun. Bakın su gittikçe koyulaşıyor. Ve burada yukarıda bir sürü bir dünya petek var. Dolana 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 buralardan geliyor. Ve bu su berraklaştıktan sonra suyumuzu kapatacağız. Kombimize bakın. Şu an bir buçuk barda su var. Şimdi bu vanayı kapattıktan sonra değerli tüketiciler, üst kattaki peteğin herhangi bir rekorunu gevşettiğim zaman yukarıda tesisatta ne kadar çamurlu su varsa aşağı inecek. Buradan aldığım parayla Antalya Titanic Otel'de tatil yapacağım. Bunun da videosunu çekeceğim. Merakla izleyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Genleşme tankımızı gördünüz mü? sıfır, sıfır, sıfır. Genleşme tankımızın içinde hiçbir şekilde hava yok.
Hmm.
Şu an havayı doldurdukça hem genleşme tankının içindeki su hem de tesisattaki su akıyor.
Hmm.
Burası bir nokta sıfır olduktan sonra tankımızın dolduğunu anlayacağız.
Hava nereden kaçıyor peki abi?
Ha?
Hava nereden kaçıyor? Yani olması
Belirli zamanlarda siboplarına kaçabiliyor. Tank patlak olduğu zaman da kaçırabiliyor.
Hmm.
Yani normalde iki senede, üç senede bir bu şekilde hava kaçabiliyor.
Hmm.
Ama eğer bu şekil hava bastıkça hava tutmuyorsa tank kesinlikle patlar. Bastığınız hava kaçıyor. Bunun ortasında diyafram contası var. Sağ taraf e, sizin kombi içine basmış olduğunuz su. Sol tarafta gördüğünüz gibi hava, ortada diyafram contası var. Birbirini bir terazi ediyor.
Yani yoğuşmasız kombi gibi o zaman çalış. Yoğuşmalı değil, yoğuşmasız.
Yok, onun alakası yok. Yoğuşmalılarda, yoğuşmasızlarda da genleşme tankı var. Havada bir sürü var.